Şişkinlik, iltihap ve bağırsakta mukus yapmayan en iyi 4 tahıl. 4. sırada basmati pirinci. Gluten ve lektin içermez, kolay sindirilir ve ağırlık yapmaz. Normal pirincin aksine lapa gibi yapışmaz, daha hızlı sindirilir ve kandaki şekeri daha az yükseltir. 3. sırada yeşil karabuğday. Glutensiz, lektinsiz, demir ve magnezyum açısından liderdir. En önemlisi tüm mukus gidene kadar iyice yıkamaktır. Suyu 3-4 kez değiştirin. Normal kahverengi karabuğdayın aksine kavrulmamıştır. Bu nedenle vitamin ve enzimlerin maksimumunu korur ve daha iyi sindirilir. İkinci sırada kinoa. Protein açısından zengindir. Amino asitler, magnezyum, kalsiyum ve çinko içerir. Gluten içermez. Kinoa lezzetli olsun istiyorsanız doğru şekilde pişirmelisiniz. Bunun için paketin üzerindeki tarife harfiyen uyun. Birinci sırada sarı darı. Sıfır gluten, sıfır lektin. B grubu vitaminleriyle besler, damarları güçlendirir ve enerji verir. Haftada 2-3 kez tüketilebilir. Acılığını gidermek için pişirmeden önce sıcak suyla yıkayın. Her tahılı geceden suda bekletmek ve dişe gelir şekilde pişirmek en iyisidir. Herhangi bir yemekten sonra iyi hissetmek için sindirim sisteminizi onarın ve reflü, şişkinlik veya ağırlık gibi rahatsız edici sonuçlardan korkmadan sevdiğiniz her şeyi yiyin. Sizin için bu konuda yardımcı olacak özel öneriler hazırladım. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz. Şişkinlik, iltihap ve bağırsakta mukus yapmayan en iyi 4 tahıl. 4. sırada basmati pirinci. Gluten ve lektin içermez, kolay sindirilir ve ağırlık yapmaz. Normal pirincin aksine lapa gibi yapışmaz, daha hızlı sindirilir ve kandaki şekeri daha az yükseltir. 3. sırada yeşil karabuğday. Glutensiz, lektinsiz, demir ve magnezyum açısından liderdir. En önemlisi tüm mukus gidene kadar iyice yıkamaktır. Suyu 3-4 kez değiştirin. Normal kahverengi karabuğdayın aksine kavrulmamıştır. Bu nedenle vitamin ve enzimlerin maksimumunu korur ve daha iyi sindirilir. İkinci sırada kinoa. Protein açısından zengindir. Amino asitler, magnezyum, kalsiyum ve çinko içerir. Gluten içermez. Kinoa lezzetli olsun istiyorsanız doğru şekilde pişirmelisiniz. Bunun için paketin üzerindeki tarife harfiyen uyun. Birinci sırada sarı darı. Sıfır gluten, sıfır lektin. B grubu vitaminleriyle besler, damarları güçlendirir ve enerji verir. Haftada 2-3 kez tüketilebilir. Acılığını gidermek için pişirmeden önce sıcak suyla yıkayın. Her tahılı geceden suda bekletmek ve dişe gelir şekilde pişirmek en iyisidir. Herhangi bir yemekten sonra iyi hissetmek için sindirim sisteminizi onarın ve reflü, şişkinlik veya ağırlık gibi rahatsız edici sonuçlardan korkmadan sevdiğiniz her şeyi yiyin. Sizin için bu konuda yardımcı olacak özel öneriler hazırladım. Özellikle sizin için her şeyi ayrıntılı olarak açıkladığım bir video hazırladım. Burada bulabilirsiniz.